Merhaba, kaynaklarınızdan sizin için hazırladığımız bu özel sohbete hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün oldukça hassas bir konuya, yani ibadetlerimizdeki niyetlerimizin o karmaşık dünyasına odaklanıyoruz.
Evet, çok önemli bir konu gerçekten.
Özellikle çevremizdeki insanların varlığı bizim kulluk biçimlerimizi nasıl şekillendirebiliyor, biraz bunu mercek altına alacağız.
Hı hı.
Elimizdeki metinlerde riyakarlığın gizli yüzleri ve tevazu başlıklı bir eserden alınmış oldukça düşündürücü pasajlar içeriyor.
Aynen öyle.
Peki buradaki amacımız ne? Şunu hedefliyoruz. Size başkalarından ilham alarak, samimiyetle artan bir adanmışlıkla, gösteriş yani riya arasındaki o ince çizgiyi daha net görmeniz için yardımcı olmak.
Evet, o ayrımı yapabilmek çok kritik.
Sonuçta içsel motivasyonlarımızı anlamak hepimiz için önemli, değil mi? Gelin bu konuyu biraz daha derinlemesine ele alalım bakalım.
Evet, elimizdeki metinler tam da bu noktaya parmak basıyor aslında. Özellikle bir topluluk içindeyken kendimizi ibadete daha, nasıl diyeyim, istekli bulduğumuz anlar.
Evet.
Mesela gece namazı kılan ya da oruç tutan kişilerle bir aradayken normalde belki yapmayacağımız veya daha az yapacağımız bir ibadeti onlarla birlikte yapma, hatta artırma isteği duyduğumuz durumlar.
Çok tanıdık geliyor bu.
Kaynakta diyor ki bu durum ilk bakışta riya gibi, yani gösteriş gibi algılanabilir ama mesele daha katmanlı olabilir.
Gerçekten de çok bilindik bir tablo çiziliyor. Bir grupla birliktesiniz, içlerinden bazıları teheccüd namazına yani gece namazına kalkıyor.
Hı hı.
Belki normalde ya hiç kalkmazsınız ya da daha az kılarsınız. Ama onları görünce içinizde bir şevk uyanıyor. Onlara katılıyorsunuz, hatta belki normalden fazla kılıyorsunuz.
Ya da oruç örneği.
Evet, oruç tutulan bir eve misafir gittiniz, sırf onlar tutuyor diye oruç tutmaya niyetlendiniz. İnsan hemen acaba gösteriş mi yapıyorum diye kendi kendini bir sorguluyor.
İşte kaynak tam burada önemli bir ayrım yapıyor ve diyor ki, bu durum otomatik olarak riya demek değil.
Değil mi? Neden peki?
Çünkü her müminin içinde aslında ibadet etme arzusu var. Metin bunu şöyle ifade ediyor. Allah'a kulluk etme, gece namazı kılma, gündüz oruç tutma isteği içimizde potansiyel olarak bulunur.
Hmm, potansiyel olarak var yani.
Evet, ama bizi alıkoyan dünyevi engeller var. Tembellik, günlük koşturmaca, o sıcacık yatağımız,
Eşimizle sohbet, ailevi işler.
aynen iş güç, hesap kitap, bütün bunlar engel olabiliyor. İşte başkalarının ibadet ettiğini görmek bu gaflet perdesini kaldırabilir.
Anladım.
Ya da mevcut engelleri ortadan kaldırabilir. Mesela misafirlikte evdeki o rahatlık yok değil mi?
Doğru.
Ya da zaten içimizde var olan o dini şevki, gayreti harekete geçirebilir. Bir tetikleyici olabilir yani.
Bu gerçekten ilginç bir bakış açısı. Yani dış etkenler içimizdeki o iyi niyeti sadece su yüzüne çıkarıyor olabilir.
Aynen öyle.
Metindeki örnekler de bunu destekliyor sanırım. Evdeki rahat yatak, sohbet gibi etkenler gece namazına engel olurken, misafirlikte bu engeller kalkınca ve başkalarının ibadetini görünce, onlarla Allah'a itaatte bir yarışma isteği doğabilir. Metin buna münafese diyor galiba.
Evet, münafese. Bu gösteriş değil, samimi bir dini çaba olabilir diyor kaynak.
Yani hayırda yarışmak gibi bir şey.
Kesinlikle. Kaynak bu engellerin kalkmasının yanında başkalarının ibadetini görmenin kişide olumlu bir rekabet hissi, yani o münafese hissini uyandırabileceğini vurguluyor.
Onlar yapıyorsa ben neden geri kalayım gibi bir düşünce mi?
Tam olarak o. Onlar Allah'a yönelmişken ben neden geri kalayım düşüncesi kişiyi ibadete teşvik edebilir. Bu da gösterişten çok o hayırda yarışma arzusundan kaynaklanabilir.
Hatta başka sebepler de olabilir diyor galiba.
Evet, bazen mesela uyku kaçması gibi tamamen dışsal bir sebep bile kişiyi hazır uykum kaçmışken namaz kılayım diye yöneltebilir. Ya da oruç örneğine dönersek,
Evde yemekler varken zor geliyor ama.
aynen evde çeşit çeşit yemek varken zor gelen oruç, misafirlikte bu imkanlar azalınca daha kolay hale gelebilir ve o içteki dini arzu güçlenebilir. Yani ortam değişikliği aslında samimi niyeti ortaya çıkarabilir.
Ama tabii madalyonun bir de diğer yüzü var değil mi? Yani işler her zaman bu kadar masum olmayabiliyor.
Elbette olmaz olur mu? Kaynak bu noktada şeytanın rolüne dikkat çekiyor. İki farklı yönden fısıldayabilirmiş.
Nasıl yani?
Ya sakın yapma, normalde yapmıyordun şimdi yaparsan riyakar olursun diyerek kişiyi o hayırdan, o ibadetten alıkoymaya çalışıyor.
Hmm, evet, iyi bir şey engellemeye çalışıyor yani.
Evet. Ya da tam tersi yönden yaklaşır. Tabii ki yapmalısın, sen çok samimisin, sadece engeller kalktığı için yapıyorsun, başkalarının görmesiyle hiç alakası yok diyerek kişiyi aldatır.
Yani aslında kalpte biraz gösteriş arzusu varken onu yok saydırıyor.
Aynen öyle. Belki küçücük bir arzu var ama şeytan onu görmezden gelmesini sağlıyor. Metin diyor ki, bu durum özellikle basireti açık olmayanlar için, yani işin iç yüzünü net göremeyenler için oldukça kafa karıştırıcı, şüpheli bir alan. Müştebeh bir emir diyor buna.
Anladım. Riyanın daha sinsi biçimleri de var anlaşılan. Kaynakta mesela şeyden bahsediliyor, başkalarının özellikle sizi dindar bilen kişilerin hakkınızda ne kadar tembel demesinden çekinerek.
Evet.
Onların gözündeki yerinizi korumak adına normalden fazla ibadet etmek. Burada motivasyon Allah rızası değil de daha çok sosyal imaj kaygısı oluyor sanki.
Evet, bu çok ince bir nokta. Çok tehlikeli bir kayma. Veya şeytanın kişiyi Artan şevkinin tamamen engellerin kalkmasından kaynaklandığına, başkalarının varlığının hiçbir etkisi olmadığına ikna etmesi.
Yani kendini kandırma durumu.
Aynen. Bu da bir tür kendini kandırma olabilir. İşte tam bu noktada niyetin samimiyetini ölçmek, o iç muhasebeyi yapmak kritik hale geliyor.
Peki bu içsel muhasebeyi nasıl yapacağız? Kaynak bize pratik bir yöntem sunuyor mu? O ince çizgiyi nasıl ayırt edeceğiz? Bu önemli bir soru gerçekten.
Evet, oldukça net bir yöntem öneriyor aslında. Metin diyor ki, kendinize şu kilit soruyu sorun. Bu insanlar beni görmeselerdi.
Hı hı.
Mesela bir perdenin arkasında namaz kılıyor olsalardı ve ben sadece onların varlığını bilseydim, yine de aynı şevkle, aynı miktarda ibadet eder miydim?
Anlıyorum. Yani e, o görünürlük faktörünü denklemden çıkarıp niyetimizle baş başa kalmak. Test etmek yani.
Tam olarak bu. Görünürlük testi diyelim. Eğer cevabınız evet, yine aynı şekilde yapardımse motivasyonunuz büyük ihtimalle samimidir, Allah içindir.
Peki ya değilse?
Ancak eğer o insanlar sizi görmeyince istek azalıyor, şey kayboluyorsa o zaman niyetinizde riya unsuru ağır basıyor demektir. Bu durumda kaynak uyarıyor. Sırf gösteriş olsun diye normalde yaptığınız ibadete ekleme yapmaktan kaçınmalısınız.
Çok net bir uyarı.
Çünkü diyor ki, Allah rızası için yapılması gereken bir ibadeti insanların beğenisini kazanma aracı olarak kullanmak ona karşı bir saygısızlıktır.
Bu görünürlük testi gerçekten oldukça aydınlatıcı bir yöntem. Peki kaynak bu prensibi sadece gece namazı veya oruç gibi spesifik ibadetlerin ötesinde nasıl uyguluyor? Başka örneklere de değiniyor mu?
Evet evet, bu temel mantığı farklı durumlara da taşıyor. Mesela cuma namazı sırasında hissedilen o yoğun coşku hali.
Evet, o kalabalıkla birlikte gelen duygu.
Kaynak bunun cemaatin oluşturduğu o samimi dini atmosferden, o sinerjiden kaynaklanabileceğini söylüyor. Bu güzel bir şey. Ancak aynı zamanda insanların beğenisini kazanma arzusunun da bu coşkuya karışabileceğini belirtiyor.
Eyvah, peki bu karmaşık durumda ne yapmak gerekiyor? Yani içimizde hem samimi bir coşku var, hem de belki farkında olmadan biraz beğenileyim arzusu sızmışsa.
Metnin önerisi şu: eğer kalbinize galip gelen duygunun, baskın olan hissin dini bir şevk olduğuna inanıyorsanız, sırf içinde birazcık övgü arzusu seziliyor diye o ameli tamamen terk etmeyin.
Terk etmek çözüm değil yani.
Değil. Bunun yerine o arzuyla mücadele edin. Metin, bunu kerahet ile nefsi üzerinden reddedip ibadete meşgul olmak şeklinde ifade ediyor. Yani o beğenilme arzusundan hoşnutsuzluk duyarak onu bilinçli bir şekilde bir kenara itip ibadetinize odaklanmaya çalışın.
Esas olan mücadele etmek.
Anladım, mücadele etmek esas. Bir başka çarpıcı örnek de topluluk içinde ağlama meselesiydi galiba. Başkalarının ağladığını görmek insanın kalbini yumuşatabilir. Metin buna terkiki kalpte tesir eyler diyor. Bu doğal bir etkileşim.
Evet, çok doğal.
Ama bazen de kişi ya gösteriş olsun diye ya da herkes ağlıyor ben ağlamıyorum kalbim mi katılaştı yoksa korkusuyla kendini ağlamaya zorlayabilir. Kaynak buna tebaki diyordu değil mi?
Evet, tebaki yani zorlama ağlama. Bu konu biraz daha detaylı ele alınıyor aslında. Eğer kişi başkaları ağlarken kendisi ağlayamadığında gerçekten kalbinin katılaşmış olmasından endişe ederek kendini ağlamaya zorluyorsa, evet, bir tür manevi endişeyle yapıyorsa kaynak, bunun bazen makbul yani olumlu karşılanabileceğini belirtiyor.
İyi niyetle yani.
Ama burada da o samimiyet testi, o görünürlük testi yine devreye giriyor.
Ama
O insanlar sizi görmese de sadece seslerini duysaydınız, yine aynı kalp katılığı korkusuyla kendinizi ağlamaya zorlar mıydınız?
çok kritik bir soru yine.
Eğer cevap hayır ise bu muhtemelen riyadır. Yani asıl korku insanların sizin hakkınızda kalbi ne kadar katı demelerinden korkmaktır. Allah için değil, insanlar için yani.
Bu noktada Lokman Aleyhisselam'ın bir öğüdü hatırlatılıyor sanırım.
Evet, oğluna verdiği şu öğüt. Kalbin günahkar olduğu halde sırf insanlar sana ikram etsinler diye Allah'tan korkuyormuş gibi görünme. Çok net.
Gerçekten çok net. Kaynak daha da ince detaylara giriyor. Mesela Kur'an dinlerken veya zikir sırasında iç çekmek, inlemek, enin gibi durumlar.
Evet, enin, bazen bu gerçek bir hüzün, korku veya pişmanlığın doğal bir yansımasıdır, samimidir.
Ama bazen.
Ama bazen de kişi başkasının o hüzünlü halini görüp, kendi kalbinin o anki durumundan belki utanarak, zoraki bir şekilde tekellüf bunu yapabilir.
İşte orada tehlike başlıyor sanırım.
Aynen. İşte burada kritik nokta devreye giriyor. Eğer bu zoraki iç çekme veya inleme sırasında kişinin bilinçaltında ne kadar hüzünlü, ne kadar maneviyatı derin biri desinler gibi bir beklenti varsa,
Farkında olmasa bile mi?
evet, bazen farkında bile olmayabilir ama o arzu oradadır. Ve kişi bu beklentiyi, bu arzuyu benimserse, kabul ederse o amelin manevi değeri kaybolur. Kaynak ecri sakut olur, sayi zayi olur diyor.
Yani sevabı gidiyor, çabası boşa çıkıyor.
Aynen öyle. Hatta samimi başlayan bir inlemeyi bile bilinçli olarak uzatmak veya sesini yükseltmek, gösterişe kaçmak, riyaya kapı aralayabilir diyor. Çok hassas dengeler bunlar.
Çok hassas. Bir başka dikkat çekici örnek de zikir esnasında yaşanan vecd haliyle düşüp bayılma durumu. Bu ilk başta samimi bir manevi coşkunlukla başlayabilir, değil mi?
Evet, başlayabilir. Ancak kaynak sonrasında işin nasıl riyaya kayabileceğine dair ilginç senaryolar çiziyor.
Kişi kendine geldikten sonra çevresindekilerin aklı başından gitmeden, gerçek bir hal yaşamadan düştü herhalde demesinden utandığı için.
Hmm, imaj kaygısı yine.
Evet, ya da daha derin bir manevi halde görünmek amacıyla bağırıp çağırmak, narazanlık, yapmacık vec gösterileri, tevacüt sergilemek gibi abartılı tepkilere yönelebilir.
Veya tam tersi bir durumda var galiba.
Var evet. Aslında çabucak kendine gelse bile, hali pek kalıcı değilmiş, yüzeyselmiş denmesin diye o baygınlık veya bitkinlik halini kasten uzatabilir.
Nasıl yani? Ne gibi?
İşte başkasına yaslanarak kalkmak, yavaş ve sendeleyerek yürümek gibi. Bunların hepsi o manevi imajı koruma çabasına, yani riyaya işaret edebilir.
Bütün bunlar gerçekten de nefsin ve şeytanın ne kadar ustaca hileler kurabildiğini gösteriyor. Metin bunları mekayit yani şeytanın hileleri ve huda yani nefsin aldatmacaları olarak adlandırıyor sanırım. Peki buna karşı ne yapmalı? Çözüm ne?
Çözüm olarak tefekkür, yani derinlemesine düşünmek öneriliyor. Kaynak şu temel gerçeği hatırlatıyor bize. Eğer insanlar senin içindeki bu ikiyüzlülüğü, bu gösteriş arzusunu bilselerdi, seni ayıplarlardı, kınarlardı.
Doğru.
Oysa Allah senin içini zaten biliyor ve onun buğzu, yani hoşnutsuzluğu, insanların kınamasından çok daha önemlidir ve daha çok korkulması gerekendir.
Bu çok güçlü bir hatırlatma.
Kesinlikle. Rivayet edilen Zunnun-u Mısri'nin yapmacık vecd gösteren birine söylediği şu söz de bu bağlamda çok manidar. Ey şeyh, sen bu gösteriş için ayağa kalktığında seni göreni hatırla.
Çok etkileyici. Metinde bir de münafıkların huşusu diye bir kavram geçiyor. Huşu-i nifak. Bu tam olarak ne anlama geliyor?
Bu şu demek. Kalpte gerçek bir huşu, yani Allah'a karşı o derin saygı, teslimiyet ve yöneliş hali yokken, sadece bedenin, dış görünüşün huşu içindeymiş gibi gösterilmesi.
Sadece dıştan yani.
Evet, sadece dıştan, kişi dışarıdan bakıldığında çok dindar, çok mütevazı, Allah korkusuyla dolu görünebilir ama kalbi o durumda değildir. İçiyle dışı bir değildir.
Bu her durumda geçerli mi? Mesela dua ederken falan?
Evet, hatta dil ile Allah'tan bağışlanma dilerken, istiğfar ederken veya onun azabından sığınırken bile ortaya çıkabilir diyor kaynak. Bazen bu sözler gerçek bir korku ve pişmanlıktan dökülür, bazense sırf topluluk içinde bulunulduğu için gösteriş amacıyla söylenir.
Anlıyorum.
Tüm bu örnekler gösteriyor ki niyetler, içsel dürtülerimiz oldukça karmaşık, iç içe geçmiş, bazen birbirine zıt, mütezadıt, bazen benzer, müteradif, mütekarip, müteşabih haller alabiliyor. Gerçekten kafa karıştırıcı.
Çok doğru.
Peki bu karmaşıklık içinde yolumuzu nasıl bulacağız? Pratik olarak ne yapmamız öneriliyor?
Sürekli bir iç gözlem, yani murakabe. Kaynak bunu ısrarla vurguluyor. Kendimize sürekli sormamız gerekiyor. Şu an hissettiğim bu duygu ne? Nereden kaynaklanıyor? Asıl amacım ne?
Sürekli bir kontrol hali yani.
Evet, bir check-up gibi. Eğer niyetimizin Allah için olduğuna kanaat getirirsek devam etmeli, ancak yine de çok dikkatli olmalıyız. Çünkü kaynak uyarıyor. Riya bazen bir karıncanın yürüyüşü, debi bir nemli kadar sessiz ve fark edilmez bir şekilde.
Karınca yürüyüşü kadar sessiz.
Hatta ondan bile daha gizli, ahfa olarak amellerimize sızabilir. Bu tehlikeye karşı uyanık olmamızı hazer eyle öğütlüyor.
Bu çok ürkütücü bir benzetme.
Evet, ayrıca yaptığımız ibadetin içindeki o gizli kusurlar veya ihlas eksikliği nedeniyle kabul edilip edilmeyeceği endişesini, yani vecel taşımak da bu uyanıklığın bir parçasıdır diyor. Tam bir teslimiyet ama aynı zamanda bir endişe hali.
Özellikle dikkatimi çeken bir tehlike daha var metinde bahsedilen. Bir işe, bir ibadete tamamen samimi bir niyetle başladıktan sonra süreç içinde veya sonunda insanların övgüsüne, takdirine kalbin kayması durumu. Bu sanki çok daha yaygın gibi geliyor bana.
Evet, kaynak bunun çok sık yaşandığını, kefirül vuku açıkça belirtiyor. İhlasla başlarsınız ama birileri görür, över, takdir eder ve o anda kalbiniz o takdire doğru hafifçe meyledebilir. O övgü hoşunuza gidebilir.
Evet, insani bir durum.
Çok insani. İşte tam o anda hemen Allah'ın sizi gördüğünü, kalbinizdeki bu minicik kaymayı bile bildiğini ve onun bundan hoşnut olmayacağını düşünmek gerekiyor. Alarm zillerini çalmak lazım içimizde.
Metinde bu konuda aktarılan dualar ve sözler de var sanırım. Onlar da çok etkileyiciydi.
Diyor ki, kulun kendisiyle başkalarını aldattığı dış görünüşü, alaniyeti bir gün yok olup gider. Ama o iç dünyasıyla, seriresiyle hesaba çekilir.
Çok düşündürücü. Dış görünüş gelip geçici ama hesap içten olacak. İç dünyamızdan yani.
Aynen öyle. İçimiz neyse o. Selefi Salihinden bir zatın şu duası da aynı endişeyi dile getiriyor. Rabbim, sen bana gazap etmiş olduğun halde, insanların benden senden korktuğumu zannederek korktuklarını görmelerinden sana sığınırım. Ne kadar derin bir farkındalık.
İnanılmaz. Bir de Ali bin Hüseyin radıyallahu anhuma'nın duası vardı.
Evet, o da bu iç muhasebenin zirvesini gösteriyor adeta. Şöyle dua ediyor, Allah'ım, Dışımın insanların gözünde güzel görünürken, yalnız kaldığımda içimin senin katında çirkin olmasından sana sığınırım.
Yani içiyle dışının farklı olmasından korkuyor.
Evet. Devam ediyor. İnsanların riyasından, gösterişten korunmaya çalışırken, sana malum olan iç halimi, samimiyetimi zayi etmekten, en iyi halimi insanlara gösterip en kötü amellerimi sana sunmaktan, insanlara iyiliklerimle yaklaşıp kötülüklerimle senden ve dolayısıyla insanlardan uzaklaşmaktan ve bütün bunlar yüzünden senin gazabını hak etmekten sana sığınırım.
Müthiş bir dua. Kendi içindeki çelişkileri ne kadar net görmüş.
Kesinlikle. Yine Eyüp Aleyhisselam'a atfedilen bir başka sözde de şöyle deniyor: dış görünüşlerini insanlara karşı koruyup kollarken, Allah'a yönelmeleri gereken iç dünyalarını, serairlerini zayi edenlerin yüzleri Rahman katında kara olur.
Çok çarpıcı ifadeler gerçekten. Gördüğünüz gibi ele aldığımız bu metin parçaları riyanın ne kadar çok yüzü olduğunu.
Hem de ne yüzler.
Bazılarının karınca yürüyüşünden bile daha gizli olabildiğini gözler önüne seriyor. Bu gerçekten üzerinde dikkatle durulması gereken sürekli bir farkındalık ve iç gözlem, murakabe, dürüst bir kendini sınama, imtihan ve nefsin aldatmacalarına karşı adeta bir dedektif gibi dikkatli bir araştırma, teftiş gerektiren bir konu.
Kolay bir iş değil, kesinlikle.
Anlaşılan o ki bu hiç de kolay bir yolculuk değil, sürekli bir uyanıklık gerektiriyor.
Kesinlikle kolay değil. Hatta metnin sonunda riyanın yetmiş kapısı olduğundan bahsediliyor. yetmiş.
yetmiş kapı mı? Biz sadece birkaçını konuştuk.
Aynen, biz burada sadece birkaç gizli biçimi üzerinde durduk ve bunları bile fark etmenin ne kadar zor olduğunu gördük, değil mi?
Evet, gerçekten zor.
İşte bu durum akla şu soruyu getiriyor. Acaba o diğer, belki çok daha sinsi olan kapılar sizin gündelik hayatınızda sadece namaz, oruç gibi bildiğimiz ibadetlerde değil.
Belki işimizde, sosyal ilişkilerimizde,
Aynen, belki işinizde, sosyal ilişkilerinizde, hatta en masum görünen yardımseverlik gibi davranışlarınızda nasıl karşınıza çıkıyor olabilir?
üzerinde düşünmeye değer bir soru. Gerçekten. Her an, her davranışımızda bu tehlike olabilir yani.
Olabilir. İşte bu soruyla sizi baş başa bırakalım isterseniz, üzerinde düşünmeye değer.